1362 senesinde saltanatı başlayan Sultan Murad'a ilk haber Lala Şahin Paşa'dan geldi. Paşa, Filibe ve Eskizara kalelerini aman ile almış, Osmanlı toprağına katmıştı. Ayrıca elden çıkan Çorlu, Lüleburgaz ve Malkara'yı tekrar ele geçirdiğini bildirmişti. Bu haber ile Murat Anadolu'da kalmayı uygun gördü. Zira Anadolu beyleri tehdit oluşturmaktaydı. Anadolu beylerinden Karamanoğlu Alaaddin Bey, Eretnaoğullarından Mehmet Bey ve Ankara'yı alan Bahtiyar Bey birleşik bir ordu kurmaktaydılar. Amaçları Osmanlı'nın güçlenmesini engellemekti. Sultan Murat bu haberi alır almaz kışın geçmesini beklemiş ve bu sırada Anadolu birliklerini Bursa yakınlarında toparlamaya başlamıştı. İlkbaharın gelmesiyle birlikte sefere çıkan Sultan Murat, Sivrihisar bölgesinde Mehmet Bey ve Alaaddin Bey'in Türkmen ordusuyla karşılaştı. Sultan, düşmanın klasik Türkmen ordusunu tamamen bozguna uğrattı. Murat bu basit zaferden sonra Ankara'ya doğru yürüdü. Yenilgi haberini yeni duyan Bahtiyar Bey üstüne Osmanlı ordusunu görünce kaleyi teslim etmek zorunda kaldı. Böylece Anadolu'da tehdit unsuru kalmadı. Murat, Bizans ve Haçlılara karşı alınan bölgeleri korumak için Mart 1366 yılında artık Rumeli'ye geçmeye karar verdi. Gelibolu üzerinden Malkara'ya doğru giden Sultan Murat, yoldayken de Rumeli'ndeki öncü gazi komutanlarına Malkara'ya gelmelerini emretti. Malkara toplantısında bulunan Evrenos Bey, Hacı İlbey ve Lala Şahin yapılacak akınlar üzerine konuştular. Sultan Murat, Balkan topraklarında büyük adımlar atmak ve orada tutunmak için aldığı önemli bölgelerin güvenliğini sağlaması gerekiyordu. Bu yüzden Hacı İlbey'i Çirmen'e, Lala Şahin ve Evrenos Bey'i Ferecik üzerine gönderdi. Sultan Murat ise kendi ordusu ile Bizans topraklarına yürüdü. İlk olarak Çatalca Kalesi'ne akınlar düzenledi ve burayı aldıktan sonra Küçükçekmece'ye doğru ilerledi ve burayı da kolaylıkla ele geçirdi. Bu sırada Hacı İlbey Çirmen'i, Lala Şahin ve Evrenos Bey ise Ferecik'i ele geçirdi. Sultan dönüş yolunda komutanlarına haber göndererek Edirne'ye gelmelerini emretti.
Murat tüm birliklerini kendi komutası altına toplayıp Süzenbolu'ya doğru yola çıktı. Murat bu sarp kaleyi almanın zor olduğunu biliyordu. Fakat konum gereği çok önemli bir bölgeydi. Osmanlı ordusu Süzenbolu önlerine gelip kuşatmayı başlattı. Bu sırada Haçlı ordusu Gelibolu'ya saldırmıştı. Murat bundan habersiz kuşatmayı sürdürmeye devam etti. Fakat kale o kadar iyi korunuyordu ki kalenin alınamayacağını anladığında geriye 100 metre batısındaki Devletli Ağaca saldırıp burada otağını kurdu. Süzenbolu'nun alınamamasına sinirlenen Murat'a bir haber de Gelibolu'dan geldi. Haçlılar Gelibolu'yu almıştı. Gelibolu'nun elden çıkması Anadolu ile Rumeli'nin geçişini oldukça tehlikeye sokacağından Murat ordusunu toparladı ve önce Aydos'u aldı, oradan Karin Ovası'na ilerleyip bölgeyi de ele geçirdi. Ve tekrar Süzenbolu'ya gelerek şiddetli bir taarruzla kaleyi ele geçirdi. Mevsim kışa döndüğünde Edirne'ye çekildi. Murat Edirne'deyken Bizans'a Gelibolu'yu geri vermesi için baskı kurdu. Fakat Bizans İmparatoru kabul etmemekte diretti. İlkbahara gelindiğinde Osmanlı'da savaş tohumları çalınmış ve sefer hazırlıkları tamamlanmıştı. Murat önce Pınarhisar'ı, ardından Kırklareli, en sonunda Vize'ye saldırdı. Kısa bir süre sonra bu üç bölgede düştü. Bu durum imparatorluk başkentinde korkuya ve karmaşaya sebep oldu. Köşeye sıkıştığını gören Bizans İmparatoru başka çaresinin kalmadığını görünce Roma'dan yardım istemek zorunda kaldı. Bu yüzden Roma'ya doğru yola çıktı. Murat isteklerinde diretiyordu. Fakat imparator Haçlı ordusu ile Osmanlı'yı durdurabileceğini düşünüyordu. Murat baskılarını daha da arttırmak ve olası bir Haçlı ordusunda Sırpların katılmalarını önlemek için Lala Şahin'i Samakov ve İhtiman'ı alması için gönderdi. Timurtaş'ı ise Kızılağaç ve Yanbolu'ya gönderdi. Lala Şahin İhtiman Ovası'na inmiş, halka eman güvencesi vererek bölgeyi ele geçirmişti. Timurtaş Paşa ise Kızılağaç ve Yanbolu kalelerini almış ve büyük ganimet toparlayarak Edirne'ye doğru yola koyulmuştu. Lala Şahin İhtiman'ı aldıktan kısa bir süre sonra Samakov'a doğru hareket etti. Fakat Çamurluova'ya geldiğinde Sırp orduları ile karşılaştı. Burada Sırp ordusunu ağır bir bozguna uğrattı. Bozgundan sonra Samakov'a doğru hareket ederek burayı da ele geçirdi. Bu yenilgi tüm Avrupa'da duyulmuş, Papa ise Sırpları ikna etmek için heyet göndermişti. Sırplar bu ittifak teklifini önce temkinli davransalar da yenildikten sonra kabul ettiler. Murat ise kış yaklaştığı sırada seferi bitirmiş, kışı Bursa'da geçirmek üzere Anadolu'ya çekilmişti.
Bizans İmparatoru 5. Ioannis ve Sırp Despotu Ioann Ugleşa, Türkleri Trakya'dan tamamıyla atma fikrindeydi. Ayrıca Sırp Despot'un kardeşi Vukaşin de sefere katılacaktı. Birleşik Sırp Macar ordusu kış mevsiminden ve Murad'ın Bursa'da olmasından istifade ederek Çirmen'e doğru yola çıktılar.